1953 yılında Türk denizaltıcılık tarihinin en korkunç faciası Çanakkale'de yaşanır. Tüm Türkiye yitirdiği körpe Leventleri için günlerce gözyaşı döker. 50 yıl önce bu noktada çaresizlik içerisinde yitirilen sadece Dumlupınar'daki denizciler değil, kenetlenmiş bir ulusun umutlarıdır da. İnsanoğlu var gücüyle bir taraftan yok etmeye, diğer taraftan yok olmamaya çalışıyor, savaş tanrıları kan ve gözyaşına doymuyor. Denize yeni indirilen Amerikan denizaltı gemisi Blower ilk cephe görevi için Florida sahillerinden Panama'ya doğru seyretmektedir. Sis ve fırtınayla boğuşarak yol alan denizaltı gece karanlığında şiddetle sarsılır. Blower'a bir Amerikan devriye botu çarpmıştır. Güverte baş bodoslamasında koca bir yara açılan denizaltı daha ilk görevine gidemeden acil havuzlanarak denizlerdeki serüvenine çok şanssız bir başlangıç yapar. Batıl inançları kuvvetli olan denizciler için bu şanssızlık, hiç de iyi olmayan bir sonun habercisidir. Savaştan sonraki yıllarda Amerika, müttefiklerine silah yardımlarına başlar. Savaş gazisi olmuş bu denizaltı da Türkiye'ye verilir. Newland'ın denizaltı üstündeki devir teslim töreninde Dumlupınar adını alacak Blower'ın yanında adı Çanakkale olacak Bumper denizaltısındaki Amerikan sancağı da inmektedir. Gemiler üzerlerinde ay yıldız dalgalanırken yeni personeline teslim edilir. Lakabı şef olan seyir astsubayı Hüseyin İnkaya da Dumlupınar'ı teslim alanlar arasındadır.
Amerikan çekirdek personelinin gözetiminde 10 haftalık bir eğitim gördük. Bu 10 hafta sonucunda biz tamam dedik. Bir hafta kendimiz tatbikata çıktık geldik. Yani Amerikan yok. Yalnız bir kişi, iki kişi o şey olarak öyle gözlemci sıfatıyla. Ondan sonra biz gemiyi teslim aldık.
Türk denizaltıcılar ilk okyanus ötesi seferlerine bu gemilerle çıkar ve 19 Aralık 1950'de İstanbul Dolmabahçe'de Amiral gemisi Yavuz'un top atışlarıyla karşılanırlar. Büyük bir törenle donanmaya katılan bu modern denizaltılar artık tüm Türkiye'nin göz bebekleridir.
Biz eski gemilerde çalıştık. Eski gemiler rutubetli. Bir seyre gittiğimiz zaman sırılsıklam oluyoruz yattığımız zaman. Ne oluyor? Bir ana gemi bulunuyor. Akşamlar ana gemide yatıyoruz. Gemide yatamıyoruz. Ama bir cephe göreve gittiğimiz zaman eski gemilerde mecburen gemi içerisinde yatacaksınız. Şimdi burada öyle değil. Herkesin yatma yeri var. Herkesin yeri ayrı. Ondan sonra air condition var. Havalandırılıyor. Sıcak, soğuk su, her şey var. Öteki gemilerde böyle sıcak, soğuk su yok. İçme suyu dahi ancak giderken alıyoruz. Burada kuzinesi var. Elektrikle çalışan kuzinesi, yemek falan yapılıyor. Ötekilerde yok. Yani burada şimdi daha asri bir gemi oluyor. Konforlu bir gemi oluyor. O bakımdan biz bu gemilerde rahat ettik.
Dumlupınar'ı yoğun devriye nöbetleri ve savaş tatbikatları beklemektedir. 1953 Mart'ının sonunda randevu ve Nisan ayı başında Mavi Deniz bir NATO tatbikatına gidilir. Ayrılık acısı ve kavuşmalar denizcilerin ekmeği ve suyudur.
Bir gün ilkokula gidiyorum işte, yeni başladığımız yıllar. Babamla sarıldım, vedalaştım, kapıya kadar gittim, onu son görüşüm. Fakat hemen giderdim çünkü okula geç kalıyorum, çok çalışkandım. Bu kez gidemedim, Savaş Bey, gidemedim. Geriye döndüm. Aslında en çok tazeliğini hatırladığım olay budur. Geriye döndüm, koşa koşa geldim, sarıldım. Ne dedim babacığım, ne olur gitme. Gitme. Ben senin gitmeni istemiyorum. Dedi ki gitmem gerek. Çünkü bir gün anlayacaksın, vazife çok kutsaldır. Ve ben bir askerim. Gitmem gerek. Gidiş o gidiş efendim.
Dumlupınar, Ege'de katıldığı tatbikattan dönüş yolunda 3 Nisan'ı 4 Nisan'a bağlayan gece Çanakkale Boğazı'ndan içeriye girmektedir. Su üstünden seyreden denizaltının rotası, Gölcük'teki Denizaltı Komutanlığı ana üssüdür.
Çanakkale'den girerken saat 12 daha da aşağılarda 12 bana teslim etti. Hüseyin İnkaya.
Flotilla Komodoru Hakkı Burak, Astsubay Hüseyin İnkaya'ya Gelibolu sahillerinden geçerken kendisini uyandırmasını söyler ve yatağına çekilir.
Anons edildi. İkinci vardiya nöbete. Onlar baktım tek tek geliyorlar. Hüseyin Akış o zaman geldi. Ona nöbeti devrettim. Seyir subayı da Hasan Yumuk Üsteğmen'e devretti. Ondan sonra her şey tamam mı? Tamam dedik. Ben aşağı iniyorum dedim. Aşağı indim. Aşağı indiğim zaman sağ tarafta Kurmay Albay, Flotilla Komodoru Hakkı Burak beni gördü. İnkaya ne haber dedi. O beni yüzbaşından beri tanıyor. Beraber çalıştık. Dedim aşağı indim. Nöbetçi misin dedi. Yok dedim. Nöbet teslim ettim dedim. Niye sordunuz dedim. Beni Gelibolu'dan sonra kaldırsınlar dedi. Tamam ben yatmıyorum dedim. Niye yatmayacaksın? Nöbete devam ediyorum dedim. Ben dedim böyle zamanlarda vazifeden ayrılmam. Gerçi bir kişi var yukarıda ama ben yine harekatı takip ederim.
Bu esnada Üsteğmen Fikret Coşkun bir sigara tellendirmek için köprü üstüne çıkar ve keyifli birkaç nefesin ardından son arzusu yerine gelmiş bir ölüm mahkumu gibi tekrar denizaltının içine iner.
Çanakkale'yi bordaladık, burayı biraz daha geçtik. Sabri Çelebioğlu dedi ki, biraz dedi Anadolu'ya yakınız, Anadolu sahiline herhalde dedi. Yani tamamen yakınız demedi de herhalde dedi. Eski batıklar vardır. Alttan gemi vurabilir. Biraz daha iskeleye doğru gidelim dedi Sabri Çelebioğlu.
Nara burnuna yaklaşılmıştır. Dumlupınar'ın köprü üstündeki denizciler sisler arasında karşı yönden gelen bir gemiyi fark ederler.
Köprü üstündeki nöbetçi sancak bilmem kaç derecede bir gemi. İki silyonu gözüküyor. Sancak İskele Fenerli, Bordo Fenerli gözüküyor diye rapor etti.
Akbaş Feneri'nden yarım mil mesafede 250 derece rotasında seyreden dev gölge, Nara Burnu'nun yarım mil açığında 358 derece rotasında seyretmekte olan Dumlupınar'a çok yaklaşmıştır.
Yukarı fırladık. Yukarısı karanlık. Etraf puslu.